Merhaba arkadaşlar. Şimdi sanayiye geldik. Ee, döşemecideyiz. Şimdi direksiyon kılıfını takacağız. Ee, saat öğleden sonra üçe geliyor. Yine birkaç tane işim vardı, orayı çekemedim. Tek olduğum için her zaman gibi. Şimdi kapı ceplerini yapacağız zamanımız olsa. Bir de direksiyon kılıfını dikeceğiz. Şimdi ben zaten kılıfı dikeceğim. Şeyle bakacağız. Koltuk şey, kapı cepliklerini. Şimdi burada videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi direksiyon kılıfını diktik. Ee, şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir atmosfer kattı herhalde. Şimdi ceplikleri yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle şekilde. Şimdi direksiyon kılıfı, direksiyon kılıfı tamam. Şimdi ceplikleri yapacağız. Şöyle. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi burada yine kesiyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi saat gece on ikiye geldi. Sanayide yeni çıktık. Ee, kapı cepliklerini şu şekil yaptık. Şöyle göstereyim. Farklı bir atmosfer gibi oldu. Siyahtan güzeldir. Biraz iç açıcı bir renk kullanalım. Şöyle bir renk seçtik. Bence güzel oldu. Zaten koltuk kılıflarını değiştirmiştik. Şöyle göstereyim. Önceden göstermemiştim zaten. Ee, bunu da hallettik. Yarın şimdi Ordu'ya gideceğiz. Orada işimiz var. Sabah saat sekiz gibi çıkacağız. Ondan sonra geri kalan işlere bakacağız. Direksiyon kılıfı zaten bu şekilde yapmıştık. Ee, İstanbul işi haftaya kaldı büyük ihtimal. Hafta sonunda başka yere gitmem lazım. O yüzden planda değişiklik oldu. Geri gelince ne yapacağız? Yarın. Ondan sonra günler direksiyon kutusuna bakarız. Ee, sonra geçen gün de zaten arabanın bakımları yapmıştık. bin kilometre bakımı. Motor yeni bu arada biliyorsunuz. Ondan sonra ne yaparız? Şuradaki kapının demirini taktırırız. Sonra şu içeriye biraz daha ambiyans katmamız lazım. Boş duruyor. Ondan sonra da bakacağız. Bugünlük böyleydi. Burada sonlandırıyorum. Bakalım yarın ne olacak. Yarın da bir video çekeriz herhalde. Hepinize iyi geceler.